Herkese merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda sizlerle birlikte Minecraft'ta server tanıtımının ilk videosunda sizlerle birlikteyiz. Bugün Lite Türk'ü tanıtacağız arkadaşlar. Spawn'ı görüyorsunuz zaten. Daha çok diyeyim ki spawn böyle. Kazma falan var. Hemen warp yazalım. Sonra özel tavuklar var. Böyle warp tavuk yazarak da gidebilirsiniz. Hemen burada bir su var. Abi, lag girdi. Sonra işte bunu nasıl alacağım diyorsanız burada yazıyor. Tavuk bilgiler falan. Tavuk obsidian nasıl alıyorum? Tavuk kazmasıyla sahip olunuyormuş. VIP almanız gerekiyor bunun içinde. Nasıl oluyor bakın göstereyim. Burada obsidian kazıyorsunuz. Tavuk obsidian. Tavuk coin geliyor. Tavuk coin'e de <clears throat> alıyorsunuz böyle mesela demir yumurtlayan tavuk, elmas yumurtlayan tavuk diye işte buradan kazabilirsiniz. Sonrasında AFK havuzumuz var. Hemen göstereyim. Görün. Burası AFK havuzumuz. Deneyelim hatta. Buradan atıyor böyle. Buraya gelince de otomatik zıplatıyor. İşte bu da böyle hızlıca geçeceğim. Hızlı hızlı hızlı. Zaman çok yok. Event'e gidelim ben. Event'i göstereyim. Saat de ta saat 11 olmuş. Event de böyle aslında bir yüklensin de. Bayağı bir düşükte oynuyorum ayarları. Video çekebilmek için. Gördüğünüz üzere ki böyle bir eventim var. Event yeri var. Event nedir? Sonrasında kelime diye bir yer var. Kelime oyunlarında kazanabilirsiniz. Ne diyeyim ki? Burada ise arkadaşlar görüyorsunuz kelime parası çevirme diyor. Mesela o kelime oyunlarında kazandığınızda elmas blok kazanıyorsunuz. Burada satabilirsiniz arkadaşlar. Hemen göstereyim. Kelime parası veriyor. 2 tane koyduğunuz zaman kelime coin. Kelime coin'e 32 tane elmas blok. Hemen geçelim köylü takısı. Arkadaşlar bu arada videoya tam tamına 20 like bekliyorum. 300 abone olduk bunun şerefine. Lütfen bir şey. Yani bir 20 like, 30, 32, bir 500 abone özel bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ben niye hızlı geçiyorum ki göstereyim hemen. Bunlar lapisten çıkıyor. Vay anam bacım kim attıysa eyvallah. Gizemli kağıtlar böyle böyle gösterelim setlere. P5 setler. Burada kılıç falan var. Bunlara gelirseniz bakabilirsiniz tabii ki de. Sonrasında ise warp yazalım. Ox'a gidelim. Ox'u bilmeyenler için anlatayım arkadaşlar. Bir eventtir. Soru sorarlar. Evet dersiniz. Bir dakika.
Evet derseniz kırmızıya geçersiniz. Ay, evet derseniz yeşile, hayır derseniz kırmızıya geçersiniz arkadaşlar. İşte bundan sonra balıkçı var. Balıkçıya gidelim. Hızlıca bu videoyu çekmem gerekiyor çünkü saat 11:44, bayağı bir zamanımız. Burada balık tutup satabilirsiniz işte. Göl niye gelmedi lan? Heh. Neyse, alttan küfür yağdırıyorlar. 2 saniye bekle diyor ya. Neyse çabuk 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 çabuk. Baksana abi şu PvP Ahmet'e video çekeceğim dedim. Bir küfür etmeyin dedim. Şöyle bir düzelmedi. Nereydi? Aynı tabela görüyorsunuz. Kazma için olanlar falan. Nasıl diyeyim mesela bakın. Ne diyor? P4 istiyor. Protection 4 işte. 750 bin vereceksin diyor. Ben bunu vermem zaten, boş verin. <laughs> Sonra rütbe maddemiz var. Hemen gidelim. Bayağı uzun sürecek ama sürsün. Yere vurarak gideyim de bakın. <laughs> Sonra ne var? Kahramanın yeri burası. Burası üstadın yeri. Ben neyim, ustayım. <laughs> Burası nerenin? Kral burası. Bak şunu alabilir miyim sizce? Bir videodayken şunu bir alayım da neyse. <laughs> Burası da gördüğünüz gibi soylu arkadaşlar. Böyle bir rütbe maddesi var. Bence rütbe maddesini biraz da geliştirmeliler. Hepsini tek tek göstereceğim ama hızlı olamıyorum maalesef. İşte burada market gördüğünüz üzere ki ta doğrusu ben de göremiyorum. Neyse görüyorsunuz şu anda iyice bir yüklendi. Böyle bir marketi var. Kısaca geçeceğim. Arsalara gidelim. Arsalar. Hemen şuraya bir düzelsin ya. Lütfen lütfen lütfen. Neyse arsalar zaten. Built by Good Mask zaten. Kurucu. Diyor ki fly aktif diyor. Bakalım. Oo, bak bu güzel olmuş. Adam buraya yazmış. Odunlar ve benzeri. Adam renkli yazmayı çözmüş gençler. Ben bilmiyorum yani, kelime parası falan demiş. Zeus'lar, hapisler ve benzeri falan. Güzel yapmışlar yani, güzel böyle. Warp arsalara girdik. Hapishane geç, klan kayıt, köylü ticaret. Ya bununla köylü takaslayın zaten. Parkur. Madem boss'a gidelim. Boss biraz sıkıntı ama neyse. Hadi gidelim. Allah geldi zaten. Ana.
Adam <laughs> bastı zaten buraya hemen. Boss böyle küçük bir alan. Bir tane boss oluyor işte, bununla falan kapışıyorsunuz. Boss bu galiba, aynen boss, aynen bu. Bu arada burada arkadaşlar ne oluyor lan? Heh. Bu arada lan ne oluyor oğlum ya? Oyun kasıyor. Bu arada arkadaşlar boss küçük bir alanda. Bunu açayım size. Lapis'i göstereyim hemen. Lan bir git, manyak mısın nesin ya? Üf, adam hasta etme. Lapis'e geldiğimiz anda ise böyle bir durum karşılıyor bizi. Neyse. Lapis 640 tanesi 7500 arkadaşlar. Sonra 64 tane elmas 32.000, 32.000, 20.000 olarak görebiliyorsunuz. Lapis bayağı bir büyük yani, öyle böyle değil, bayağı büyük. Mesela ben ne sattım onu ben de bilmiyorum. İleriye doğru kaptırdım gidiyorum şu anda, görüyorsunuz. Sonu bayağı bir uzun. Yani size diyeceğim bu. Sonrasında VIP maddeye gidelim. VIP almak isterseniz fiyatlarını göstereceğim videonun sonunda. Onun için videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Burası da VIP. Hangi VIP olduklarını bilmiyorum. Üstüne yazmıyor arkadaşlar. Burada VIP. Burası en iyi VIP'lerin yeri. Bak adamlar kazmış ya. Gözüme mi sokuyorsunuz oğlum? Ver lan şunu. Ver lan. Neyse. <laughs> Böyle dilenmeye falan gerek yok. Orman zaten dıştan göstereyim direkt. Neyse. Ya donmasaydı. Burası orman. Şuradan aşağı atlayıp tekrardan çıkabilirsiniz. Başka 1 vs 1 falan var arkadaşlar. Ne diyeyim, bir spawn nedir abi ya? Spawn'a gidelim. Orada VIP şeyini falan gösteririm. Bu arada adım Selfish, beklerim sizi oyunda. Neyse at bunu. Şimdi buradan VIP bilgi. Şimdi arkadaşlar bir dakika bir bakayım. Aynen Iron VIP 10 TL gördüğünüz üzere ki yazıyor üstünde 300k para falan verilmektedir diyor. Uzun zıplamayı sağlar diyor. Gördüğünüz gibi Diamond VIP çok güzel gençler. Özel VIP madde tüm madenleri kazabiliyor. Sonra bu arada bu P8, bu P7, bu da P6. Neyse gördüğünüz üzere arkadaşlar burada yani 3 set hakkı falan var. Bunda süper jump var. Bu çok güzel bir şey. 100 blok zıplıyor ve hiçbir şey olmuyor yani, hissetmiyor bile. Bu zaten 50 TL, süresi bir aylıktır diyor. Görüyorsunuz.
Gördüğünüz üzere başka anlatılacak bir şey yok diye düşünüyorum. Bir dakika. Bir de menü diye bir şey vardı sanki, ben görmüştüm. Yokmuş. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Server tanıtımlarının ilk bölümüydü. Faction server zaten. Sol altta küfür var. Kusura bakmayın. Daha çok tanıtım istiyorsanız bu video tam tamına 5000 5000 nereden çıktı? Gaza geldim dur. Tam tamına 20 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya tam tamına 20 like geldiği zaman yeni bir video çekmeyi düşünüyorum. Minecraft'ta nasıl kastığını görüyorsunuz zaten. Mouse'un sesi de falan geliyordur. Jitter click yapıyorum, dağıldım. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Daha çok server tanıtım istiyorsanız bu videoya like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.